Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bakalım Terazi yeni ayında balık burcunu neler bekliyor arkadaşlar. Bununla ilgili ben açılım yaptım. Şimdi yorumlayacağım. Sizinle sosyal medyadan veya herhangi bir şey bahane ederek iletişim kurma durumu olacak bir kişi var. Hava grubu olabilir veya haritasında hava grubu ağırlıklı olabilir. Diğer burçlar için de uyumludur ama hava grubu bir tık daha yüksek çıktı arkadaşlar. Bu kişi sizinle bir şekilde bir bahaneyle iletişim kurma durumu olabilir veya direkt iletişim kurma durumunda olabilir. Çünkü sizinle bir kavuşma isteği var. Sizinle diyor ki ben bir kavuşmalıyım, ben ona artık adım atmalıyım düşüncesine girmiş. Siz zamanında çok haksızlık yapmış, çok adaletsiz davranmış olabilir. İlahi adalet tecelli edecek ve yaptığı şeyleri tekrar böyle nasıl anlatayım? Yaptığı şeylerden dolayı böyle bir pişmanlık duymuş arkadaşlar. Diyor ki evet ben zamanında bu kişiye böyle şeyler yapmıştım ama artık devran döndü, ben onun için fedakarlık yapmam lazım diyor. Özellikle üçlü bir vakittir. Yani 3 gün, 3 hafta, 3 aylık bir süredir çok kederli, çok mutsuz, çok pişman. Yani böyle size anlatamam <laughs> gerçekten. Duygusal olarak size karşı bir adım atacak birisi var. Biraz böyle flörtöz, biraz dışa dönük, biraz böyle havai bir insan. Bu su grubu olabilir veya dediğim gibi diğer burçlar için de uyumludur ama su grubu bir tık daha ağır çıktı, onu söyleyeyim. Biraz çevrenin etkisi olan bir insan. Böyle çevrenin etkisinde kalan, üçüncü kişilerin etkisinde kalan bir insan ama her türlü size karşı duygusal olarak bir adımla gelecek arkadaşlar. Terazi yeni ayında biraz böyle duygusal olarak, maddi olarak, ailevi olarak her şey üst üste gelmiş gibi hissedebilirsiniz. Maalesef bunu söylemek istemezdim ama böyle. Bazı konulardan size karşı vicdan azabı çeken, bazı konularda size karşı böyle merhametsiz davranan bir insan var. Şu aralar çok düşünüyor sizi. Özellikle böyle uzun bir süredir ruhsal çöküntü içerisinde olabilirsiniz ve bununla ilgili artık bir adım, bir şeylerde aydınlanma veya tamam artık ben kendimi toparlamalıyım veya artık bu sendromun içinden çıkmalıyım dediğiniz bir durum veya bir adım durumunuz olacak arkadaşlar. Bir kişi var aşırı şekilde pişman. Yaptığı bir şeylerden dolayı olabilir, söylediği şeylerden dolayı olabilir. Bir pişmanlık durumu var. Özellikle beşli bir vakittir. Yani 5 ay önce olabilir, 5. ay olabilir, 5 gün, 5 hafta olabilir. Böyle özellikle beşli bir vakittir. Ve sizin ona karşı ne kadar sadık olduğunuzu, ne kadar güven durumu olduğunuzu ama sizin <laughs> ona karşı güven probleminiz olduğunu, onun size, yani siz ona karşı biraz sadakatsizsiniz. Karşı taraf sadakatsiz. Of.
Cümle karıştı. Şimdi <laughs> tekrar alıyorum. O size karşı çok sadakatsiz, aranızda şüphe, güvensizlik problemi var ama siz ona karşı aşırı şekilde böyle güven vermişsiniz, sadık kalmışsınız diyor. Ve bu sizdeki olan güveni kırmış. Bundan dolayı bir pişmanlık durumu var. Bazı konulardan çok hırslı bir yapıya sahip olabilir ama bir tamamlanma, bir böyle tekrar konuşma, flört etme durumunuz olacak. Evet, bir bitiş yaşanmış, bir kayıp yaşanmış ama ne kadar bitmiş olsa da tekrar bittiği yerden başlama durumunuz olacak. Çünkü karşı taraf size artık bir adımla, bir teklifle, bir pişmanlık durumuyla geliyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Umarım o karıştırdığım yeri anlamışsınızdır. Çünkü biraz karıştı. Bakalım neler bekliyor işaret kartında. Aklınızdaki kişinin size karşı sevgisi var. Bununla ilgili artık diyeceksiniz ki bu kişi beni seviyor. Gerçekten bunu anladım diyeceksiniz. Bir de evren size bazı konulardan işaretler gönderiyor. Bunu fark edin arkadaşlar. Hiçbir şey tesadüf değildir. Bunu unutmayın. Önünüze çıkan bir şarkı, bir insan, ne bileyim herhangi bir nesne bile hiçbir şekilde tesadüf değildir. Bu hayatta tesadüf yoktur. Tevafuk vardır diyeyim. Özlü söz. Bir konuda bir detay ve sır öğreneceksiniz maalesef. Yani sizden saklanan bir sırrı, herhangi bir şey olabilir. Arkadaş olabilir, aile olabilir, aşk olabilir. Bir sır öğreneceksiniz. Aklınızdaki kişinin size karşı gerçekten aşkı var. Maddiyat olarak itibar ve yükseliş olacak. Yani iyi bir iş olabilir. Ne bileyim, bulunduğunuz yerden bir terfi olabilir. Bir de arkadaşlarınızla bir sık görüşme durumunuz olacak arkadaşlar. Böyle arkadaşlar çok sık vakit geçirme, çok sık böyle plan yapma durumunuz da olacak. Ama dediğim gibi aklınızdaki kişinin böyle size karşı gerçek aşkı var. Bununla ilgili de zaten bir işaret mi diyeyim, karşı tarafın size belli etmesi mi diyeyim, çok güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bu arada beni takip etmeyi ve videolarımı beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bye.